Evet, hepinize merhaba. Game Designer nedir diye arattığımda inanın sadece yazıdan oluşan videolar buldum ve sizler için faydalı olsun diye bu videoyu yapmak istedim. Game Designer nedir dersek oyunun baştan sona nasıl olacağını, levellerini, karakterlerin görünüşlerini ve hatta sesleri dahi düşünen kişidir. Bakın düşünen diyorum çünkü Game Designer sadece oyunu kurgulayan kişidir. Peki neler yapar? Game Designer öncelikle tutacak olan oyun fikrini bulur ve bunu yazılımcılara anlatmak için GDD dediğimiz, yani Game Design Document dediğimiz yapıyı oluşturur. Game Design Document'in içerisinde oyunun tüm ana hatları olmak zorundadır ki oyunda herhangi bir eksik çıkmasın. Çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir. Hatta fikriniz geliştirilmek için bu doküman diğer çalışanlar ile birlikte değiştirilebilir. Peki bu sistem nasıl işler? Öncelikle bir oyun fikri buldunuz. Örneğin Crossy Road adlı mobil oyun. Sahnenin nasıl olacağını, kameranın açısını, karakterin hareketlerini sizin bu fikrinize benzer oyunlar varsa eğer onlardan örnek görsel alarak bir şablon hazırlanır. Fikriniz eğer çok özgün ise elinizle çizebilir veya yazıyla da anlatabilirsiniz. Örneğin oyunumuzda bir tavuk yollardan gelen engellere çarpmadan karşıya geçmeli ve bunu sadece ekrana dokunarak yapıyoruz. İşte bu fikri ister görselle ister yazıyla yazılımcıya aktarmalıyız ki fikrimiz tam anlamıyla istediğimiz şekilde gerçek hayata çıksın. Peki bunları yaparken neler kullanırız? Ben örnek olsun diye burada size Milanote'u göstermek istedim. Hem ücretsiz hem de içeriği çok geniş olan bu platformda istediğiniz gibi tasarım yapıp oyunu dizayn yapabiliyorsunuz. Tabi şirketler kendilerine ait araçlar veya siteler kullanabiliyor ama temel yapı burada gördüğünüzden pek farklı değil. Nedir buradaki amaç dersek, projenizi ilk açtığınızda oyun fikrinizi en iyi şekilde anlatmak için bölümler kullanmanız en iyisi. Bölümlerden kastım oyuncu, leveller, hikaye, etraftaki eşyalar ve benzeri her şey için ayrı bir bölüm. Bunları açtıktan sonra sıra geliyor mekanik anlatmaya. Yani oyuncu nasıl oyun oynayacak? Bakın buradaki her şey size ait. Çünkü oyunu siz tasarlıyorsunuz. İstediğiniz gibi. Farklı oyunlardan da ilham alabilirsiniz. Tüm bunları yaparken dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Yazılımcı dostumuza bunu en iyi şekilde anlatmak. Fikriniz çok ekstrem bir şey olursa kodlaması da zor oluyor ve projeniz belki askıya alınabilir. Evet, dediğim gibi game designer olmak için kodlama bilgisine ihtiyaç yok. Ama biraz bilmemizde fayda var. Çünkü yazılımcı bunları tek tek kodlarken herhangi bir sorun oluşturacak ve fikrinizi ona göre değiştirmek yerine siz kendiniz fark edip önceden değiştirmeniz için biraz da olsa kodlama bilgisine ihtiyacımız var. Peki Game Designer nasıl çalışır? Ülkemizde Game Designer alanı olsa da işe alımlar birazcık düşük. Ama işe girdiğiniz zaman genel olarak şu şekilde çalışıyorsunuz. Sizden haftalık 15 oyun fikri isteniyor. Bu fikirler toplantılarda tartışılıp 3 veya 5 oyun seçiliyor ve seçilen oyunları en ince ayrıntısına kadar artık dizayn ediyorsunuz. Genelde hyper casual stüdyolarında bu fikirler popüler olan oyunlar üzerinden seçildiği için sürekli yeni çıkmış oyunları takip ediyorsunuz, inceliyorsunuz ve mekanikleri çok değiştirmeden levelleri ve eşyaları değiştirerek game design'ını yapmış oluyorsunuz. Sektörde iş imkanı belirttiğim gibi çok olmasa da eğer elinizde çok sayıda yapmış olduğunuz oyun dizaynı dokümanı veya staj deneyiminiz varsa gidip işe girebilirsiniz. Onun haricinde isterseniz çok mükemmel, hatta milyar dolar kazandıracak bir oyun fikriniz olsa bile pek umut beslemeyin.
Sakın ama sakın hayallerinizden vazgeçmeyin diyerek videonun sonuna geliyorum. Arkadaşlar, günümüze yön veren oyunlardan biri olan PUBG bir oyun fikri olarak ortaya çıkmıştı. Keşfedicisi DayZ oynarken hayal edip Reddit platformuna oyun fikrini anlatmış ve herkes dalga geçmişti. 100 oyuncunun aynı anda bir haritada eş zamanlı oynaması herkes için saçma ve sistemi yoran bir şeydi. Ama Krafton şirketiyle bir görüşme yapıp bu oyunu hayata geçirdi ve şu an kendi firması var. Hatta uzun yıllar devam edecek gibi görünüyor. Bir diğer örneğimiz ise Among Us. Oyun fikri ilk çıktığında kimse umursamamış, hatta yapımcısı bile başka oyunlar yaparak bu fikri bir kenara bırakmıştı. Ancak insanlar yeniden keşfedip çok beğenince oyun en çok oynananlar listesinde yer aldı ve halen severek oynanmaya devam ediyor. Yani demek istediğim, kendinizden eminseniz ve hayaliniz varsa asla peşini bırakmayın. Herkesin bir zamanı vardır. Sakın kendinizi üzüp bazı şeyleri mahvetmeyin diyorum ve hoşça kalın.